Ömer Bey, eski nişanlınızın Gülru Sipahi hakkındaki iddialara ne diyeceksiniz?
Arkadaşlar lütfen tamam sakin olun, açıklama yapıyorum. Hastamız dün geceyi yoğun bakımda geçirdi. Bizler sabırla ve umutla durumunun stabil hale gelmesini bekliyoruz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bundan ibaret. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gülfem Hanım, kardeşinizin gizlice evlendiği doğru mu?
Yeğeninizin azmettirici olduğu doğru mu efendim?
Gazetede çıkan haberleri okudunuz mu?
Arkadaşlar, size söyleyebileceğim tek bir şey var. Kardeşim adi bir kumpasın, aşağılık bir tuzağın kurbanı oldu. Cihan Sipahi bugün açgözlü bir kadının hırsları uğruna hayat mücadelesi veriyor.
Son sözleri ciddi misiniz Gülfem Hanım?
Gülfem Hanım, konuyla ilgili basın açıklaması yapacak mısınız? Ömer Bey, bir açıklama yapın.
Senin gezegenindeki insanlar, dedi Küçük Prens, tek bir bahçeye 5000 gül dikiyorlar. Ama yine de aradıklarını bulamıyorlar. Evet, bulamıyorlar diye yanıtladım onu. Halbuki aradıkları tek bir gülde ya da bir yudum suda olabilir. Cihan. Canım. Canım.
Gülru. Gülru.
Uyandı.
Gülfem Hanım, Cihan Bey birkaç test yapmak istiyorum.
Tamam. Ama Cihan henüz daha kendine gelemedi. Biz henüz daha konuşamadık bile. Ama ben sizinle bir iki dakika dışarıda konuşmak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Doktor bey, bugün mahkeme günü. Kardeşim bugün hiçbir şey öğrenmeyecek. Bu konuda sizden azami dikkat bekliyorum.
Gülfem Hanım, şu anki sağlık durumu için bence böylesi daha iyi.
Kapıya iki koruma yerleştireceğim. Hiçbir ziyaretçi kabul edilmeyecek. Ömer Bey dahil.
Ömer Bey mi?
Bilhassa Ömer Bey.
Şimdi hastaneye geldim. Cihan'ın doktoruyla da görüşeceğim. Pek umutlu değilim. Eğer Cihan uyansaydı bundan mutlaka haberim olurdu.
Cihan Bey'in ifade verememesi büyük şanssızlık.
Ne demek istiyorsunuz? Yani Gülru'nun durumu Cihansız zor mu?
Zor Ömer Bey, çok zor.
Kapıda niye koruma var?
Gülfem Hanım'ın talimatı Ömer Bey.
Hasta uyandı mı? Açın şu kapıyı.
Yasak Ömer Bey.
Ben bu hastanenin başhekimiyim. Hastayı göreceğim. Açın şu kapıyı.
Yasak Ömer Bey. Ne oluyor? Ne oluyor?
Cihan. Cihan beni dinle. Beni dinle Cihan. Cihan.
Dokunma. Dokunma bana.
Cihan. Cihan sakin ol. Sakin ol. Beni dinle. Beni dinle. Gülru'nun sana ihtiyacı var Cihan.
Neden? Neden Gülru'nun bana ihtiyacı var?